Evet arkadaşlar, bugün at sürmeye geldik. Şimdi at sürmeden sonra bir poligona gideceğiz. Hemen manzarayı çekeyim. Evet, ne düşünüyorsun? Üniversite arkadaşım. İki yıldır dışarı çıkmamış, beni beklemiş.
Dostum. My friend.
Atlar burada. <laughs>
Bana bunu mu veriyorsun? Adı ne bunun? Ben bunu görmedim. Ben en son Dorukhan'ı biliyordum ya.
İki sene, iki sene.
Bu da büyükmüş çok ya.
Sıkıntı yok ya, atlarsın. İçiyor mu şu an ya?
İçiyor suyu ya. Aynen. Ağzı da böyle. İçiyor içiyor. Çok güzel lan diyor. Bunun buraya ne oldu ya abi? Yara var.
Bir kalk et yok, başka çare ne yapacak?
Ya biz kovayı veriyorduk, beğenmeyince döküyordu.
Oluyor. Oluyor da o seçeneği vardı.
Oğlum bir de senin, sen bunun atı gör.
Sen
<laughs> Sen bunun atı gör.
Evet.
At demezsin ona.
Ya eşek ya.
<laughs> Eşek bildiğin amına koyayım.
Büyük büyük eşek.
Abi bildiğin eşekten başka.
Benim at.
Oğlum çok büyük bu at ya.
Binersin, sıkıntı olmaz.
Kardeşim vallahi ben bir doksanım benden büyük ama. <laughs>
Ayhun.
Yani Aykun orijinal ismi. Değiştirdi.
Ha.
Bu da büyükmüş ya.
Bir de bunda da bak iltihap var ha.
Biraz da şeyi
Ne güzel deyiz.
Yıkanması lazım herhalde abi.
<laughs> Arabayı yıkamaya götür.
Dün, dün biz pazar günleri yıkıyoruz. Cumartesi pazarı yıkıyoruz da çocuklar e, dün çok uğraştı. Bizim bu şey yeni aldık bir tane. Yerine vakit kaybettik biraz.
Gel gel. Sol tarafı. Çektim. Manzara manzara. Sağdan manzara var. Tamam ya, yeter sen.
Evet, attan indik. Sırtımız her yerimiz terledi. Bayağı action'lı bir şeydi yani. Unuttum. Bayağı şey unutmuşum. Şimdi indik.
Gel.
Of.
Gel.
Bu benim atımdı, bayağı iyi.
Çektin mi?
Çektim çektim.
Gel bak abiye gidelim gel.
Evet. YouTube kanalıma. İsmi neydi bunun? Tufan mı?
Bunun ismi Tunahan.
Gel.
Yemek yeme abisi gel. Sola doğru git.
Park edeyim ya. Abi bunu park edeyim mi? Park edeyim mi? Bitti bitti.
Bitti bitti gel. Git sarıl kafasını al. Gel. Kaldır şeyi yukarı doğru kaldır onu.
Hem yemek yiyor ya yazık.
Lan kaldır, yerde ne yiyecek ama.
İçtin mi? Bir sigara içtim.
Evet. Nasıldı?
Harika.
Şimdi sıradakine gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bir sırada.
Hı. Tamam.
Hadi bakayım.
Hı.
Biraz. Şimdi bu yedi yüz lira. Bunlar üç yüz. Biz bir tane bundan bir tane küçük yapacağız.
Can, can, canını yerim ben. Canını yerim ben. Anladım. Tamam abi.
Yerine çakır.
Bu en pahalı tekke oluyor. Bayağı.
Şu iyi biraz çok.
Şu anda ben sana arayacağım ondan sonra. Tamam abi.
Şöyle çek.
Çok iyi ya. Bu hafif biraz.
Mer mermi tabanca, mermi tabanca sizden mi bizden mi?
Öyle çek öyle.
Tamam abi, ben seni arayacağım. Tamam abi.
Şeytan doğrudur.
Tamam abi. Görüşürüz.
Doğrusunda bir para kazanır.
Evet. Bunu en son atalım.
Bunu en son ayarlayacağız
Tabii tabii o en son.
Evet.
ha.
Onu en son ayarlayacağım.
Şimdi şunu anlamadım ben. Bunun ne farkı var abi? Bu çok hafif de zaten.
Yok şöyle yani. Şimdi bu tabanca, bu tabancayla ilk defa siz atacaksınız.
Şarjörü takınca belki şeydir de bunun ne farkı? Hadi canım.
Oo.
Sıfır.
Allah Allah.
Sıfır. Yeni getirdik. Ondan dolayı biz bu tabanca otuz beş bin lira para verdik. O yüzden dolayı diğerlerinden elli lira farkı var sadece.
Hadi canım.
O da onu çıkartsın diye
Allah.
Evet.
normal.
Bu sarsılmazın var mı?
Canik bu. Sarsılmazın yok şu anda.
Sarsılmaz yok.
Ha video çekiyor mu? Sıkıntı olur mu?
Tabii yok, sıkıntı yok. Oluyor.
Hatıra diye ilk defa geldik.
Sarsılmazın ben K dokuz, K on iki mi K on bir mi ne var ondan? Onu alacaktım kendim.
Kaun bitir.
Bitirme hepsini yoksa tek tek mi?
Tek tek atacağız zaten. Evet.
Ne güzel. dokuz, on.
dokuz, on. Çok güzel.
Kaç mermi vardı?
Vallahi on tane.
on yedi mermi vardı.
on yedi verdi on. Gayet ideal.
Ya ne sandın? Ya ben atıcıyım.
Memleket neresi çocuklar?
Tokat abi.
Ben Kütahya abi.
Tokat.
Kütahya Simav, o da Tokat.
Sen abi?
Tokat. Ben de Çorum. Yok değil.
O değil değil mi?
Bu yerli değil mi Uğur abi?
Efendim?
Yerli değil mi bu?
Yerli.
Çok iyi ya.
Hadi ya.
Yerli ve milli.
Sniper mermisi. Çekiyorum şimdi arkayı.
Evet.
Karavana. Güzel.